Merhabalar. İş kazaları e, maalesef hayatın bir gerçeği ve sadece canımızı yakmakla kalmıyor, ekonomik olarak da bizi, ailemizi zor durumda bırakabiliyor. Bugün işte tam da bu konuya odaklanacağız. Elimizdeki kaynakları kullanarak Türkiye'de bir iş kazası sonrası haklarınız neler, ne gibi tazminatlar var ve nasıl bir yol izlemeniz gerekiyor, bunları konuşacağız. Hedefimiz bu biraz karışık gibi duran süreci sizin için daha anlaşılır kılmak.
Evet, kaynaklar oldukça kapsamlı. Özellikle iki temel kanun var elimizde. altı bin üç yüz otuz bir ve beş bin beş yüz on sayılı kanunlar. Bunlar iş kazası nedir? İşverenin sorumlulukları nelerdir? S G K'ya nasıl bildirim yapılır? E, maddi, manevi tazminatlar, hangi davalar açılabilir? Hatta Yargıtay kararları, yani epey bir detay var.
Güzel. O zaman amacımız belli. Bir olay ne zaman iş kazası sayılıyor? Böyle bir durumda haklarınız neler? Ve en önemlisi hangi adımları atmalısınız? Tüm bunları netleştirelim diyoruz. Peki tüm bunlar pratikte ne anlama geliyor? Hadi başlayalım. İlk soru şu. Kanunlar iş kazası derken tam olarak neyi kastediyor? Kaynaklara baktığımızda e, birkaç temel durum var. İş yerindeyken başınıza gelen bir kaza ya da işveren size bir görev verdi, iş yeri dışında o görevi yaparken kaza geçirdiniz veya emziren bir kadın çalışansanız süt izninizde başınıza gelen bir olay.
Evet. Aynen. Bir de işverenin sağladığı servisle işe gidip gelirken olan kazalar var. Önemli olan bu olayın sizi bedenen ya da ruhen etkilemesi. Şimdi burada ilginç olan nokta şu, yani bir olayın hukuken iş kazası sayılması için bazı şartların, e, bir arada olması gerekiyor. Birincisi, sigortalı çalışan olmanız lazım.
Tabii, en temeli bu.
İkincisi, kaza az önce saydığımız yerlerden veya durumlardan birinde olmalı. Üçüncüsü, kazayla zararınız arasında doğrudan bir bağlantı, yani illiyet bağı dediğimiz şey olmalı. Neden sonuç ilişkisi yani.
Hı.
Ve tabii ki bedensel veya ruhsal bir zarar görmüş olmalısınız. İşte bu şartlar tamamsa o zaman tazminat ve diğer haklar gündeme geliyor. Bu illiyet bağı konusu özellikle önemli, hani bazen tartışmalı olabiliyor.
Peki işverenin rolü ne burada? Sanırım en büyük sorumluluk onda.
Kesinlikle. İşverenin temel görevi iş sağlığı ve güvenliği önlemlerini almak. Yani güvenli bir çalışma ortamı sunmak zorunda.
Eğer bunu yapmazsa, ihmali varsa?
İşte o zaman işin rengi değişiyor. Hem hukuki sorumluluk doğuyor, yani tazminat ödemesi gerekebiliyor, hem de duruma göre cezai sorumluluk bile gündeme gelebiliyor. Kusuru ne orandaysa o oranda tazminat ödüyor genelde.
Kaynaklarda bir de şeyden bahsediliyor, kusursuz sorumluluk. Yani işverenin kusuru olmasa bile sorumlu tutulabildiği durumlar varmış. Bu nasıl oluyor? Biraz kafa karıştırıcı değil mi?
Evet, o biraz daha teknik bir konu.
Genellikle e, tehlike sorumluluğu dediğimiz durumlarda ortaya çıkıyor. Mesela işin doğası gereği çok riskli olması veya kullanılan malzemelerin tehlikeli olması gibi. Ama bu her olayda ayrıca değerlendirilir. Yani temel kural şu: İşveren çalışanının güvenliğini sağlamak için gerekli hemen her önlemi almakla yükümlü.
Anladım. Diyelim ki kaza oldu, sonraki adımlar ne? Özellikle şu S G K bildirimi konusu var, o nasıl işliyor?
O çok kritik. İşveren kazayı öğrendikten sonra en geç üç iş günü içinde S G K'ya bildirmek zorunda. Bunu internetten e-bildirimle yapabilir veya gidip kuruma dilekçeyle de bildirebilir.
Yapmazsa ne oluyor?
İdari para cezası var. Ama çalışan açısından daha da, hatta çok daha önemli bir şey var.
Nedir o?
Hastaneye başvurduğunuzda muayene olurken mutlaka durumun iş kazası olduğunu söylemeniz ve kayıtlara bu şekilde geçmesini sağlamanız gerekiyor. Aman dikkat, bu gerçekten hayati.
Neden bu kadar önemli?
Çünkü o ilk hastane kayıtları e, en güçlü delillerden biri oluyor. O anda iş kazası denmezse sonradan bunu kanıtlamak, S G K'nın ya da mahkemenin kabul etmesini sağlamak çok zorlaşabilir, ciddi hak kaybı yaşanabilir. Hatta işveren bildirimi yapmasa bile sizin bu beyanınız çok işe yarar.
Bu gerçekten önemli bir uyarı oldu. Peki, diyelim süreç işledi. Hangi tazminatları talep etme hakkımız doğuyor?
İki ana tür tazminat var. Birincisi maddi tazminat. Bu nedir? İşte tedavi masraflarınız, ilaç paraları, çalışamadığınız günler için maaş kaybınız, eğer kalıcı bir sakatlık, yani iş göremezlik durumu oluştuysa bunun getirdiği gelir kaybı, hatta belki bakıcı masrafları falan.
Anladım.
İkincisi de manevi tazminat. Bu da yaşadığınız acı, ağrı, sızı, ruhsal çöküntü için size ödenen bir bedel. Eğer Allah korusun kaza ölümle sonuçlanırsa, o zaman vefat eden işçinin ailesine, yani desteklerinden yoksun kalanlara da manevi tazminat ödeniyor.
Bu hakları almak için genelde mahkemeye gitmek gerekiyor sanırım, değil mi? Ne tür davalar açılıyor?
Evet, çoğunlukla dava yoluyla alınıyor bu tazminatlar. İş mahkemeleri bakıyor bu davalara. En bilinenleri maddi ve manevi tazminat davaları. Ölüm varsa destekten yoksun kalma tazminatı davası açılıyor yakınları tarafından. Bir de şey var, eğer sigortasız çalıştırılıyorsanız önce hizmetinizi tespit ettirmeniz gerekebilir. Onun için hizmet tespiti davası açılıyor. Hatta işverenin kusuru ciddi boyutlardaysa ceza davası da söz konusu olabilir.
Kaynaklarda bir Yargıtay kararı örneği de vardı sanırım.
Evet, vardı. yirmi birinci Hukuk Dairesi'nin güncel bir kararı. İş güvenliği önlemi almayan işvereni yüzde yüz kusurlu bulmuş ve manevi tazminata hükmetmiş.
Bu neden önemli? Şunu gösteriyor, Yargıtay, işverenin ben önlem aldım demesine hemen inanmıyor. Gerçekten yeterli ve etkili önlem alınıp alınmadığına çok dikkat ediyor. Yüzeysel tedbirler yetmez diyor yani. Bu da benzer durumdaki işçiler için güçlü bir dayanak.
Peki, şu çok sorulur. S G K zaten bir ödeme yapıyor. Mesela geçici iş göremezlik ödeneği veriyor. Buna rağmen ayrıca işverene dava açabilir miyim?
Kesinlikle evet. Kaynaklar bu konuda çok net. S G K'nın ödediği miktar genellikle sizin tüm zararınızı karşılamaz. Özellikle manevi tazminat gibi kalemleri hiç karşılamaz. O yüzden S G K'dan ödenek almanız, işverene karşı iş mahkemesi de dava açma hakkınızı engellemez.
Anlaşıldı. Bu süreçler biraz teknik duruyor. Mutlaka avukatla mı ilerlemek lazım? Bir de bu davalar ne kadar sürüyor ortalama?
Şöyle söyleyeyim, yasal olarak avukat tutmak zorunlu değil ama iş kazası davaları gerçekten karmaşık olabiliyor. Kusur oranının tespiti, tazminatın doğru hesaplanması falan uzmanlık gerektiriyor. Yani bir hak kaybı yaşamamak için iş kazaları konusunda deneyimli bir avukattan destek almak genelde çok daha iyi sonuç veriyor, tavsiye edilir. Süre konusuna gelince kaynaklar ortalama bir iki yıl diyor ama tabii her davanın kendi koşulları var. Daha kısa da sürebilir, daha uzun da. Yani işin özü şu, iş kazası nedir bunu bilmek lazım. İşverenin sorumluluğunun ne kadar geniş olduğunu anlamak gerek. Bildirimin özellikle hastane kaydına iş kazası yazdırmanın kritikliğini unutmamak lazım. Hangi tazminatları isteyebileceğinizi ve hangi yollara başvurabileceğinizi bilmek, e, olası bir durumda haklarınızı korumanız için temel reçete aslında.
Peki tüm bu anlattıklarımız sizin için ne ifade ediyor? Yani bu bilgiler sadece bir liste değil aslında. Başına böyle bir şey geldiğinde ya da bir yakınınızın başına geldiğinde ne yapacağınızı bilmek, kendinizi korumak demek. Bilinçli olmak, yani proaktif olmak çok önemli.
O zaman belki de şu soruyu sormak lazım kendimize. Tüm bu bilgiler ışığında çalıştığımız yerdeki güvenlik önlemleri hakkında ne kadar bilgiliyiz? Ve olur da bir gün ihtiyaç duyarsak haklarımızı aramak için ne kadar hazırlıklıyız? Bu düşüncelerle sizi baş başa bırakalım.